Merhaba arkadaşlar. Bugün size kale savaşlarını göstereceğim. Şu an onuncu kalede mücadele ediyoruz. Gördüğünüz gibi kontrol bende. Ben kaleyi kontrol ediyorum. Arkadaşlar da şöyle bana takviyeler yolluyorlar gördüğünüz üzere. P A V ve T S K ise bize saldırı seferberlik düzenliyor. Yani şu an için biz yeterince kalabalığız. Gelen saldırıları püskürtebiliriz. Bu arada ben tabi kale ondayım ama diğer arkadaşlarım da üç kalede ve bir sığınakta mücadele veriyor. Ee, sığınak ve kaleler e, kayıt alıyoruz. Ne kadar çok kazanabilirsek o kadarı bizim e, hanemize eklenmiş oluyor. Oralardan ödül kazanmış oluyoruz. Mesela şu an P A V bize altı kişilik bir seferberlik açmış. Biz ise içeride beş kişiyiz. Yani bizi bir tık zorlayabilir. Bunu hemen e, geliyoruz burada e, takım sohbetinde bildiriyoruz. P A V'dan sağlam bir saldırı gelecek diye onuncu kaleye. O arkadaşlar da bize destek yollayacak. Ve biz de evet, boşta olan var mı diye sordum ki buraya konuşlandırma kapasitesi yüksek biri gelsin. Şöyle üç yüz elli dört yüz gibi bir kapasitede e, asker yığabilelim oraya. Şimdi mesela gelebilecek olan kişilere gel diyorum gördüğünüz gibi. Ee, bu arada takım arkadaşlarımı da yakında size teker teker tanıtacağım. Hepsi birbirinden değerli, kıymetli arkadaşlar. Şuradan bir konuşlandırma kapasitesi arttırıcı aldım. Ama bir şey değişmedi. Neden? Acaba daha önce girdiğim için ülkeye girip çıkmam mı lazım? Neyse. Evet, buraya daha güçlü biri gelirse seferberlik önderi o kişiyi belirleyeceğim. Mesela şu an kim var? Slayer, Lotus, Rukiye var, Süleyman var. Şöyle gözetleme geliyor, saldırı geliyor. Yani buradaki amaç arkadaşlar içerisi mümkün olduğunca yüksek seviyede askerlerle doldurmak. O yüzden konuşlandırma kapasitesi önemli. Seferberlik lideri önemli. Evet, gördüğünüz gibi seferberlik önderi Slayer'ı yaptım. Böylece üç yüz elli bine çıkmış oldu konuşlandırma kapasitesi. Hemen şuraya asker yollayalım. Böyle garnizon ekle diyerek içerisine full T sekizlerle dolduruyoruz arkadaşlar. Tabi T dokuz, T on varsa onlarla da doldurabilirsek iyi olur. Evet, şimdi Tefo'dan da destek geldi. Bir ara bu takım arkadaşlarımı da size tanıtacağım arkadaşlar. Hepsi çok e, düzgün insanlar. Güzel birlik ve beraberlik içinde hareket ediyoruz. Çok memnunum takımımdan.
Evet, sekiz kişilik bir saldırı geliyor ama biz de artık güçlüyüz. E, o yüzden e, bize tek bir saldırı yeterli olmaz. Evet, birlikleri geri gönderdim çünkü T yedi vardı. T yediyi çıkarıp T sekiz sokmamız gerekiyor. Ben de T sekiz kalmamış. Şimdi başka biri yollayacak. Evet, Cumali yolladı T sekizleri. Liderliği de ona vereceğiz. Şöyle üç yüz elli bir bin oldu. Çok büyük bir fark olmadı ama gene de iyidir. iki bin iki bindir. Tabi burada mümkün olduğunca yüksek seviyede askerlerle ve yüksek konuşlandırma kapasitesiyle doldurduktan sonra devreye şu giriyor. Diyelim bir saldırı geldi bize ama o saldırı içeridekileri yenebilecek kapasitede olmasa bile arka arkaya iki üç saldırı açılırsa peş peşe içeri yara, içerisi yaralı vereceği için içeriği tekrar doldurmadan gelen saldırılar oranın düşmesine neden olabilir. Evet, kalabalıklaştığımızı görünce geri çektiler saldırıyı. Şöyle gördüğünüz gibi sığınak iki onlarda, kale yedi bizde, kale dokuz bizde, kale on bizde. Şu an üç kale, üç kalenin de kontrolünü ele geçirmiş durumdayız. Ee, takım arkadaşlarımızı dörde bölmüştük. Katılım gösteren kişileri güç e, seviyesine göre e, dört yere dağıtmıştık. E, yani güçlü ittifaklar bir süre sonra bu kaleleri üçer dörder tane kapıyor arkadaşlar. Hani e, bu durum böyle yani ilk üç sıradaki, ilk dört sıradaki herkes ittifaklar bütün kaleleri aralarında paylaşmış oluyor bir nevi. Diğer ittifaklarda bir şey kalmıyor haliyle. Ama bu ilerleyen seviyelerde oluyor. Yani ko-, e, toplamda yedi tane kale seviyesi var. Birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre diye. Biz şu an altıncı evredeyiz yanlış hatırlamıyorsam. Evreler ilerledikçe, e, bir ittifakın alabileceği kale sayısı da artıyor. Yani birinci evrede bir tane kale alabiliyorsunuz. İkinci evrede iki tane alabiliyorsunuz. Üçüncü evrede üç tane alabiliyorsunuz. Belirli bir evre sonra sığınak da işin içine dahil oluyor. Bir kale, bir de ek olarak sığınak fazla da alabiliyorsunuz. Biz o yüzden bu sefer dört kaleye, e, iki tane sığınağa kaydolmuştuk. Ama maalesef sığınakları, e, en güçlü takım ve, e, o dediğim Los'un olduğu takım alacak gibi görünüyor. Bize de diğer üç kale kalmış oluyor.
Yani kale savaşlarının mantığı şu arkadaşlar. Mümkün olduğunca çok alabileceğiniz kalelere yöneliyorsunuz. Çünkü her kalenin farklı ödülleri oluyor. Hem paylaştırma ödülleri oluyor, hem de hızlandırıcı, işte karak kahraman parçası, işte ışınlanma gibi çeşitli ödülleri oluyor. Onları takım içerisine dağıtıyorsunuz. Tabii aktif olanlara daha çok veriyorsunuz. Savaşa katılanlara daha çok veriyorsunuz. Hiç katılmayanlara da birer tane, ikişer tane anca verebiliyorsunuz haliyle. O yüzden e, oyuncuların da savaşlara katılması önemli. Ne kadar çok aktif oyuncumuz olursa o kadar çok kale alabiliriz sonuçta. Çünkü dört yere bölünüyoruz. Dediğim gibi aynı saate denk geliyor kale savaşları. Ve yarım saat e, kontrol etmek gerekiyor. Şu an bizim yedi dakikamız kaldı. Yani yedi dakika içerisinde bir sorun yaşamayız gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, kale savaşları bu şekilde. Kayıt olduğunuz kadar kaleye eşit, eşit sayıda e, takım arkadaşlarınızı bölüyorsunuz ve sonrasında kaleye saldırarak ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Tabi diyelim siz ele geçiremediniz. Bu sefer seferberlik düzenleyerek ele geçiren kişiden kaleyi geri almaya çalışıyorsunuz. otuz dakika süreniz var. otuz dakika içerisinde geri almalısınız ve otuz dakika boyunca sizde kalmalı kontrolü. Böylece ödül kazanabilirsiniz. E, kontrol sizdeyken de içeri sürekli garnizon ekle diyerek yüksek seviyeli asker ekliyorsunuz. Çünkü gelen saldırılar içerideki asker sayısını azaltıyor. Yaralı verilmesine neden oluyor. Bu yüzden aktif ta- takip ederek yaralıları iyileştirilmeli ve içeri asker koyulmalı. Kale savaşları ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sorunuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. E, ayrıca abone olarak destek olursanız da sevinirim. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.